Teşekkürler. Alışverişe çıktın herhalde.
Evet.
Biraz sohbet edelim mi? İnsanlar yolda yürürken rahatsız olmasın. Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Ama benim hiç vaktim yok ki şu an. Çok acelem var.
Nasıl e, nasıl çok olur hadi.
Yürüyerek yapalım.
Nasıl gidiyor? E, bugün bir açıklama gördük sosyal medyadan yaptığınız ilişkinizi sonlandırdınız adına.
Evet.
E, nasıl oldu? İyi, iyi bir birliktelik vardı. Bir buçuk yıldır beraberdiniz. Güzel şeyler görüyorduk sizden sürekli. Güzel paylaşımlar ama bu biraz üzdü insanları da, sevenlerinizi de, siz de üzmüştür. E, neden bitti?
Yo, üzülmeyin. Biz hala arkadaşız. Hala önemsiyoruz birbirimizi. Öyle gerekiyordu. Ee, öyle oldu. İkimiz için de en iyisi böyle. Ee, ikimiz de çok mutluyuz. Dediğim gibi hep arkadaş olacağız. Üzülecek bir durum yok.
Peki sosyal medyada bir fotoğraf çıktı. Kerem Kamışlı ile beraber aynı karedeydiniz. E, ayrılık bunun nedeni mi yani? Bu yüzden mi oldu?
Hayır. Tabii ki de hayır.
Peki Kerem Bey'le normal arkadaş mısınız?
Hayır. Evet, sadece arkadaşım ve e, ayrılık hiçbir zaman e, üçüncü şahıs hiç, e, yüzünden olmadı.
Şahıs.
Hiç öyle bir şey yok.
Peki aranızdaki aşk mı artık e, erimeye başladı? O yüzden mi oldu? Niye oldu? Çok özel değilse.
Yok, ben çok fazla detaylara girmek istemiyorum ama şuradan gitmem lazım.
Tamam, beraber beraber gidelim. Peki bundan sonra neler yapacaksınız? Yurt dışına, Miami falan yurt dışına çıkacak mısınız? Yoksa Türkiye'de misiniz? İşlerle mi ilgileneceksiniz?
Evet, e, yazın daha çok Türkiye'de geçiririm. Yaz sonrası Avrupa ve Amerika düşünüyorum ama bakalım, korona yüzünden hiçbir şey belli değil şu an.
Artık güzel haberler de geldi. Ee, şeyler, yasaklar kalktı herhalde, en çok sizi <laughs> sevindirdi bu haberler.
Evet, çok şükür.
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz, bay bay.
İyi günler.